Ne garip bir oyun bu hayat. Hepimiz sanki bir yazgıya bağlıyız. İpleri görünmeyen bir el tarafından çekilen sanki kuklalar gibi. Ama ya bu ipler yalnızca bizim inancımızdan doğmuşsa, ya bu yazgı dediğimiz şey korkaklığımızın ve hareketsizliğimizin uydurduğu bir yalandan ibaretse? Bizler kendi hapishanelerimizin gardiyanlarıyız. Korkularımızla ördüğümüz bu duvarların arasında sıkışmış halde yaşıyoruz. Ama neden? Çünkü özgürlük bir hediye değil, bir yük. Seçim yapmanın ağırlığı bizi korkutuyor. Ve işte bu yüzden kader diye adlandırıyoruz kendi korkularımızı. Böylece sorumluluktan kaçıyoruz. Ne kolay değil mi? Ben seçmedim, yazılmıştı. Peki ya bu yazgıyı yazan bizsek? Şimdi önümde iki yol var. Biri kolay olan, bir diğeri ise dikenlerle kaplı. Kolay olanı seçersem, kolay olanı seçersem belki huzurlu olurum. Ama asla kim olduğumu öğrenemem. Ama dikenli yola adım atarsam her yara bana kim olduğumu gösterecek. İşte asıl sınav bu. Çünkü hayatın anlamı varılacak yerde değil, yürüdüğün yolda saklıdır. Öyleyse buradan size sesleniyorum. Kaderinizi yazan sizsiniz. Korkularınızı aşacak cesaret yalnızca sizin kalbinizde. Ve düşüncelerinizle dünyayı yeniden yaratabilir, ellerinizle gökyüzünü tutabilirsiniz. Ama önce hapishaneden çıkmayı seçmelisiniz. Peki ya siz? Hangisini seçiyorsunuz? Kolay olanı mı? Yoksa doğru olanı mı?